Hadi oğlum. Can. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi Can. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aferin. Hadi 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 hadi. Hadi oğlum. Can. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aferin. Aferin. Hadi oğlum. Aferin. Hadi oğlum. Can hadi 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 oğlum. Hadi oğlum hadi. Al gel. Aferin sana. Aferin, aferin, aferin. Aferin oğlum. Getir, getir. Can buraya getir. Aferin sana. Aferin oğlum. Aferin sana. Aferin, aferin. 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 Bırak oğlum, bırak. Aferin.